Ayşenur Arslan, Erdoğan için işler yolunda gitmiyor. Saray ihracat rekor arttı diye övünüyor. İthalatın nerelerde olduğunu itiraf eden yok. TÜİK enflasyon düşüyor. Sebze meyve fiyatlarında bile azalma var diyor. İnanan yok. Bilal Erdoğan almış babasının desteğini yanına, desteksiz uçup Kudüs'ü de fethedeceğiz diyor. Akit ve Yeni Şafak dışında hadi inşallah diyen bile yok. İnsanların ne kadar ne kadar ne kadar zor koşullarda yaşadıklarını bilmeyen, umursamayan, alay edercesine yalan söyleyenlerin Gazze mitinglerinden bir şeyler umması ne kadar ironik. Hele Öcalan gündemi. Rasim Ozan elini bırakın, varlığını taşın altına koyanlardan. Süreci baltalamaya çalışanlar cezalandırılacak diyor. Süreci azıcık fazla destekleyen terör örgütü propagandasıyla suçlanacak. Eleştiren de demokrasi gelsin diye ifade özgürlüğünü azıcık fazla kullanmaktan ceza alacak. Ev kadınlarının evrensel ölçüsü gibi kulak memesi kıvamında bir süreç izlenecek yani. Gelelim dışarıya. Orada da işler Erdoğan'ın uykularını kaçırıyordur herhalde. 1. Suriye onca can kaybı, yıllardır akıtılan para yüzünden bizden sorulur zannetmişiz belli ki. Oysa birdenbire Suudi Arabistan sahneye çıktı. Ortak Arap kökenlerinin Suudi parasının ağırlığıyla oyunu değiştireceğini gösterdi. Prens Salman belli ki bu uğurda cömert davranacak. Şam'a yardım uçaklarının biri iniyor, biri kalkıyor. İki ülke Dışişleri Bakanlarının Riyad buluşması da dosta düşmana mesaj. Ama asıl mesaj Reuters ile verildi. Suudi Arabistan tüm alanlarda Suriye'nin toparlanıp ayağa kalkması için her desteği verecekti. Karşılığında tek beklenti ise Şam'ın Rönesans yapmasıydı. Almanya'nın kadın bakanını karşılarken elini sıkmayan Golani'nin bundan ne anladığını zaman içinde göreceğiz herhalde. Ancak bölgeyi çok farklı bir iklime ulaştırmayı kafaya koymuş Prens Salman'ın işi sıkı tutması şaşırtıcı olmaz. Buralar eskiden hep tutluktu, hep bizimdi denilen Suriye, Arap Birliği şemsiyesi altına girerse hele şaşırana şaşırırım. 2. Durum böyleyken elbette asıl oyun kurucu ABD'nin yani Trump'ın tavrı bekleniyor değil mi? İşte oradan gelen sinyaller de Erdoğan'ın midesini ekşitiyor olabilir. Son terör saldırıları ve özellikle eski askerlerin kanlı eyleminde ele geçen IŞİD bayrağı malum. Trump'a Suriye'den çekilmeyi düşünme mesajı olarak algılandı. Ve tam o sırada Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı John Bolton sahneye çıktı.
ABD'de IŞİD tehdidi büyüyor dedi. Nitekim bunu teyit eder gibi ben bu yazıyı yazarken ABD'den FBI terör saldırılarına karşı alarma geçti notu geldi. Bunun anlamını sanırım hepimiz biliyoruz. Başta Trump, ABD müesses nizamının bölgede IŞİD ile gerçekten mücadele eden gücün PYD olduğu yolundaki görüşü güncellenebilir. Güncelleme demişken salı günü benzin grubuna 1.27 lira zam bekleniyormuş. Enflasyonu ite kaka, kimseleri inandıramadan düşük göstermeye kalkıp sonra daha haftasında zamları fullemenin anlamı da ortada. Değil mi? Asgari ücretliler ülkesinde bunu yiyecek, reisin şeyinin şeyi olmaya amade seçmen dışında kimse kaldı mı bilmem. Evet hanımlar beyler, Erdoğan için işler hiçbir cephede iyi gitmiyor. Çareyi milleti yeni anayasa ile oyalamakta, bunu gerçekleştirmek için de Öcalan kartını oynamakta bulan bir iktidarla 2025 nasıl geçecek kim bilir?